Astral seyahatin gizemli dünyasına açılan kapıyı aralamaya hazır mısınız? Gökyüzünde kuşlar gibi süzülmek ve göremediğiniz yerleri görmeyi deneyimlemek sizleri de benim kadar heyecanlandırıyor mu? Öyleyse başlayalım. Astral seyahat, ruhun fiziksel bedeni terk ederek bilinçli bir şekilde farklı boyutlarda dolaşması olarak tanımlanır. Pek çok kültür ve inanç sistemi bu fenomeni yüzyıllardır anlatıyor. Antik Mısır'da Ba adı verilen ruhun bedenin dışında dolaşabildiğine inanılırdı. Tibetli keşişler astral projeksiyonu ruhsal gelişimin bir adımı olarak görürdü. Modern bilimde ise bu deneyim beden dışı deneyim olarak adlandırılmaktadır. Birçok kişi bedenlerinden ayrılıp kendilerini yukarıdan izlediklerini iddia etmekte. Peki bu gerçek mi yoksa bir yanılsama mı? Astral dünyada yerçekimi, zaman ve fiziksel sınırlar yoktur. İnsanlar istedikleri yere yalnızca düşünce gücüyle gidebilirler. Bu boyutta yalnızca ruhlar değil, farklı varlıkların da bulunduğuna inanılır. Astral seyahat yapan kimileri rehber ruhlarla karşılaştıklarını, kimileri ise karanlık varlıkların huzurlarını bozduğunu anlatıyor. Amerikalı yazar Robert Monroe, astral seyahat üzerine yaptığı araştırmalarla bu konuyu bilimsel tartışmalara taşımıştır. Astral seyahat sizi bilinen dünyadan çıkarır ve bilinmeyenin derinliklerine sürükler. Ancak bu yolculuk her zaman huzurlu olmayabilir. Peki astral seyahatle ilgili olarak bilim ve şüpheciler ne diyor? Nörologlar astral seyahatin beynin uyku ve uyanıklık arasındaki geçişinde ortaya çıkan bir halüsinasyon olabileceğini savunuyorlar. Ancak deneyimi yaşayanlar bunun yalnızca bir rüya olmadığını, hissettikleri özgürlük ve gerçekliğin tarif edilemez olduğunu söylüyorlar. Bilim bu deneyimi açıklamaya çalışsa da astral seyahat bir kez yaşandığında deneyim ve gerçeği sadece ama sadece siz bilebilirsiniz. Şimdi hazırsanız eğer astral seyahat yapabilmek için uygulamanız gerekenleri adım adım anlatmaya başlıyorum. Dilerseniz anlatılanları videoyu durdurarak not edebilirsiniz. bir. Sessiz ve rahat bir ortam bulun. Bedeninizin tamamen gevşemesine izin verin. Gevşeme durumuna daha rahat ve kontrollü olarak geçebilmek için bu videonun altında yer alan ayrıntılar kısmındaki linke tıklayarak benim meditasyonlara giriş videomu dinleyebilir ve uygulayabilirsiniz. Eğer rahatlamak için benim yönlendirmemi kullanmak istemiyorsanız, nefes alışverişinize odaklanın ve zihninizi olabildiğince boşaltın.
iki. Kendinizi bir ışık tünelinden çıkarken veya bedeninizi yukarıdan izlerken hayal edin. Bu imgelemeyi yapmak ilk başlarda zor gelebilir fakat zaman içerisinde bunu daha kolay yapabildiğinizin farkına varacaksınız. üç. Görüntüler netleşmeye başladığında imajinasyonunuz içerisinde hareket etmek için düşüncelerinizden faydalanın. Yine ilk başlarda alışık olmadığınız bir şey olduğu için çelişkiler yaşarsanız hiç endişe etmeyin. Çünkü bu süreç hemen herkes için aynı şekilde işliyor. Bu anlatmış olduğum astral seyahat başlangıç uygulamasını en az bir ay süreyle devam ettirebilirseniz eğer, zamanla hareket kabiliyetinizin artmaya başladığını fark edeceksiniz. Sonraki süreçte yayınlayacağım devam videolarında astral seyahat ile farklı mekanlara geçişinizi nasıl yapabileceğiniz konusu üzerine detaylıca anlatımlarım olacak. Bu konuda yeni bir video gelene kadar şu an için bu videoda anlatmış olduğum pratiği defalarca deneyimleyin. Astral seyahatle ilgili birkaç uyarı yapmakta fayda görüyorum. Öncelikle bu deneyimlemeniz esnasında panik yapmamak önemlidir. Birçok kişi bu deneyim sırasında ani bir korkuyla geri döner ve pratiği maalesef yetersiz kalır, gelişemez. Bu endişeyi yenebilmeniz için yapmanız gereken ise astral dünyada rehber ruhlara odaklanmaktır. Rehber ruhlar deneyiminizi daha güvenli hale getirebilir. Daha önce birçok kez astral seyahat uygulamasını deneyimleyen biri olarak şunu kesin olarak söyleyebilirim. Astral seyahat sadece fiziksel değil, ruhsal bir cesaret de gerektirir. Ancak bu deneyimi yaşadıktan sonra emin olun hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Astral seyahat insanın evrenle kurduğu en gizemli bağlardan biri. Ruhunuzu serbest bırakmaya cesaretiniz var mı? Peki uçsuz bucaksız gökyüzünde süzülmeye kendinizi hazır hissediyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın ve bu gizemin derinliklerini birlikte keşfetmek için kanalıma hemen şimdi abone olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.